Gel gel yaklaş. Ben böyle yarı çıkarım yani çıkmadım. Durun. Yüreği orta tamam, Gel. Gel gel yarı bana yıka. Tamam. Hocam çekiyorum. Gel yaklaş sen. Evet hocam. İsminiz? İsmim Hazreti Yazı. Hazreti Yazı. Nasıl geçiyor hayatınız burada? <laughs> Geçiyoruz. Yaylar burası. bıraktı. Bütün şehirler yetmişler bu yaylar yaptılar. Ha. Ellerini taştı. Sağ ol taş. Bak burası mutfak mı? Mutfak. Burası mutfak. Osman güzel gitti. Al kendileri Ekmeği orada temir var. Ekmeği yapıyor. Burası yatağı odamız.

Ha. Yaylamızın çok güzel havası var ya. Yani. İstanbul değil, Avrupa'da bu hava yoktu. Sularımız çok güzel soğuk, Serin. Ana dedi. Haydi. Çok çavurma. Bak bu fırsat bir daha Hadi. Gel. <gülüyor> Gel, yaklaş, yaklaş, yaklaş. Okulda söylediğim o cinsin. Gel, hadi. Gel gel. Hadi Bir çatla gel Bu Söyle bak, sana dua yapacağım, 17 yaşında Gel, gel. gel. görsene. Ee, nasıl geçiyor hayatınız burada? Çok güzel geçiyor. Yoruluyor musunuz? Tabii yorulduk da. Evet. Hem de zehirli duruyoruz yayla. Evet. İnek çağırır, boğaz çağırır, peynir yaptırır, yağ yaptırır. İstanbul'da yakınınız var mı? İstanbul'da tez yolda kardeşlerim yoktur. Hmm. Annemle hmm. babamla oh. izin verir. Tepe'de İstanbul'da hmm. gayet var. Ha. Eskenlerde halam var, teyzem var biletlikte. Hamsına selam ver. Hepsine selam ederim. Güzelliğinizi, güzelliğinizi, güzelliğinizi. Teşekkür